40 derece vermiş, 60 derece vermiş. Bakın 100 derece yapıyor. Tepe açısı ne olur? 80 olur. O da iki eşit parçaya bölünmüş 40 40. Sonra buradan şuna bakıyoruz. 40 derece ile 60 dereceyi toplarsam alfayı verir. Alfa ne olur? 100 derece olur diyoruz. 60 derece, 70 derece varsa bakın toplamları ne yapıyor? 130 derece yapıyor. O zaman bu açı 50 derece olur. Ters açılar, o zaman bu da 50 derece oldu bakın. 50 var, 100 var, 150 yapıyor. O zaman alfa açısı ne olur? 30 derece olur diyoruz. Bu soruda 45 derece vermiş. Bakın düştüğü zaman zeminle yaptığı açı 15 dereceymiş. Burası dik olduğuna göre bakın şu direğin T noktası dik olduğuna göre 15 var, 90 derece var. Bunun tamamı 75 derece olur. Bakın bu açı 45 derece olduğuna göre 45'i yazıyorum. 75 eksi 45 ne yapar? 30 derece yapar. Bu soruda yine aynı şekilde bakın iki tane iç açıyı toplarsam bir dış açıyı verecek. 35 ile 30'u toplarsam 65'i veriyor. O zaman bu da 30 olur. Sonra büyük üçgenimize bakıyoruz. Yani şuradaki üçgenin tamamına bakıyorum. Burada 35 ile 60'ı toplarsam alfayı verir. Yani kaç derece olur? 95 derece olur diyoruz. Zemine dikmiş bakın direkt 90 derece var, 30 derece var. O zaman bunun tamamı 60 derece olur. 60'tan 20'yi çıkarırsam alfayı bulurum. Alfa buradan 40 derece bulunur. Buradan BAC açısını 40 derece vermiş. Bakın şu açıya x açısı diyeyim. O zaman bu da x olur. Birbirine eşit vermiş. Burası da y olsun. Şimdi bana buradan BAC yani x artı y'nin 40 olduğunu söylüyor. O zaman gençler şuradaki üçgene baktığımızda bakın şu üçgende x ile y'yi toplarsam alfayı verir. O zaman x artı y alfaya eşitmiş. O zaman alfa 40 derece bulunmuş olur. İç bükey dörtgen vermiş. İçteki açıları topladığım zaman dıştaki açıyı veriyordu. İçteki açıları topluyorum. Alfa var, 90 var, 30 var. Yani 120 yaptı. Eşittir 140 dereceymiş. O zaman alfayı ben buradan 20 derece bulmuş olurum. Burada ise bakın yine harflendiriyorum. X dersem x olur. Buna da y dersem y olur. İçtekileri topladığım zaman bakın 40'ı, 2x'i ve 2y'yi topladığım zaman 100'ü veriyormuş. O zaman topluyorum. 2x var, 2y var ve 40 var. Toplamları ne yapacakmış? 100 derece yapacakmış. O zaman buradan 2x artı 2y eşittir 60 derece yapar. 1x artı 1y'yi ben 30 derece bulurum. O zaman küçük üçgene baktığımızda bakın şuradaki üçgenimize baktığımızda x ile y'nin toplamı 30 derece olduğuna göre alfa buradan ne olur? 150 derece olur diyoruz. Zemine dik duvarın bakın çubukla yaptığı açı 40 dereceymiş. O zaman buradaki açımız ne olur? 50 derece olur. Şuradaki küçük açılara baktığımızda bakın şu iki açı birbirine eşitmiş. O zaman buradaki açılar 25'e 25 derece olur. Sonra şuradaki üçgenimize baktığımızda bak şu yeşil çubukla zemin ve duvar arasındaki üçgene baktığımızda 25 derece var, 90 derece var, alfa var. O zaman alfa buradan kaç derece olur? 65 derece olur diyoruz. Bir ikiz kenar üçgen vermiş. Bakın bu iki kenar birbirine ikizmiş. Tepe açısı 70 ise geriye 110 kalıyor. Ne olur? 55'e 55 olur. Peki burada da bir ikiz kenar var. Bakın alfa ise alfa. O zaman iki tane iç açıyı topladım. Bir dış açıyı verecek. İki tane alfa 55 derece ise bir tane alfa ne olur? 27,5 derece olur.